Merhaba Full Reyon'un değerli müşterileri. Ee, size bugün akşam yeni ürünümüz Full Reyon Kare Küp Bahçe Aydınlatma Armatüründen bahsedeceğiz. Ee, yeni bir üründür. Şu ürün piyasadaki diğer muadil farklı markaların ürünüdür. Çok ince bir üründür, esnektir. Yani, e, bir futbol topu değse parçalanacak bir üründür. Şöyle yakından çekiyorum. Plastik inceliğini de görün. Bu üründe bizim kendi ürünümüz Full Reyon. Bakın hiç esnemiyor. E, plastik kalınlığı ortada. Ürünümüzün üç dört rengi vardır. Siyah, beyaz ve antrasit çıkacak. Bakır eskitme ürünümüz plastiktir. E, elektrikle çalışır. Bahçe duvarlarına, bahçede çimlerin üzerine çok dekoratif bir görüntü verir. iki yüz yirmi watt elektrikle çalışmaktadır. Ürünün plastik esnekliğine baktığımız zaman bile aradaki kalite farkı ortaya çıkıyor. Yani çok düşük bir, diğer muadil ürünlerden çok düşük bir fiyat farkı vardır. E, fakat kalite olarak neredeyse yüzde yüz daha kalitelidir. E, yüzde yüz daha ağır malzemeden yapılmıştır. Yani bizim ürüne basket topu değse bir şey olmaz. Diğer muadil ürünlere futbol topu değse, hatta plastik top değse bile kırılabilecek düşük kalitededir.